Evet, 4 Levent'teyiz. Alışveriş merkezlerinin orada İETT garajındayız. Mine Hanım'la direksiyon çalışacağız. Aracı dün almışsınız. Volkswagen Polo güzel bir araç. Ufak, trafikte rahat hareket edecek. 2 sene önce ehliyet almışsınız. Anlatın bakalım nedir araçlarla olan ilginiz, geçmişiniz?
2 sene önce ehliyet aldım. Yeni sürmeye <laughs> başlıyorum yani. Daha önce sürmedim.
Çok güzel. Hiç kullanmadınız.
Evet.
Aracı dün aldınız.
Aynen. Yeni başlıyorum ve çok meraklısıyım arabanın yani.
İyi. O zaman süper. O zaman aracı keşfetmeye başlayalım. Ayarlarımızı yaptık. Koltuk ayarı, ayna ayarları.
Evet.
Şimdi emniyet kemerimizi takabiliriz.
Taktım.
Süper. Şimdi o zaman şununla başlıyoruz. İlk yapacağımız şey aracı 1'e alalım. Birinci vitese. Debriyaj. Şimdi aracın debriyajın kavrama noktasını anlamamız için aracı dinliyoruz ve debriyajı yavaşça bırakıyoruz.
Şunu indirmem.
Yok, onu indirmeyin, o kalsın. Şu an debriyajı anlayacağız. Evet. Çok bıraktığınız için araç durdu. Şimdi tekrar çalıştırın. Bir ölü kısmı var debriyajın. Bayağı uzun bir ölü kısım. Orayı hızlı geçebiliyoruz. Daha sonra canlı kısım. Bu aracın debriyajı en sonunda kavruyor. Şimdi biri aldık. Freni hiç basmanıza gerek yok çünkü el freni çekili. Şu an sadece arabayı dinliyorsunuz. Arabayı hissediyorsunuz. Basın tekrar debriyaja. O ölü kısmı bir bulun bakalım. Neresi ölü kısım? Bana orayı bir gösterin.
Ölü kısım derken.
Yani çalışmayan kısım.
Ha, burası.
Şurası çalışmıyor. Evet, orası çalışmıyor.
Burası çalışmıyor en çok.
Hızlı geçin şimdi orayı tekrar. Nerede çalışmaya başladı? Burada. Şimdi basın yine tekrar.
Evet.
Ölü kısmı bir alıştırın kendinizi. O ölü kısmı basıp çekin. Evet, orası ölü. Yani orası sırf hata yapmayın diye konmuş.
Evet.
Şimdi canlı kısımda da aracı evet, debriyajı çok bırakırsanız stop eder. O yüzden ne yapıyorsunuz? El freni indirin. Vites 1'de. Evet. Ölü kısmı geçin. Sonra yavaş kısımda ayağınız debriyajdan çok yavaş kalkacak.
Şu an fren bırakıyorum.
Bırakın freni. Yol düz zaten. Araç kaymayacak. Evet. Şimdi yavaş, şimdi hızlı kaldırdınız debriyajı. Durun tekrar. Arabanın en hassas noktası, o pedalların en hassas yeri bu debriyajın canlı 3 santimi. İşte birkaç santimi.
Hı hı.
Oraya çok dikkatli davranmanız lazım. Bu gaz ve fren gibi basit değil. Orada ayağınız çok yavaş kalkacak. Çok yavaş. Böyle birden çekeyim kurtulayım değil. Tam tersine ayağınız debriyajdayken zaten araç ilerleyecek. En son araba gittikten sonra birkaç metre gittikten sonra bırakacaksınız. Şimdi tekrar deneyelim. Fren hiç ihtiyacımız yok. Evet, canlı kısma geldik. Şimdi yavaş kaldırıyoruz. Evet, böyle gidelim biraz. Şimdi yavaşça bırakalım. Bu kadar. Bunu defalarca yapacağız ve bu otomatikleşecek. İyi, gayet iyi başladık. Bu dakikada kalkışımızı bayağı güzelleştirdik. Mükemmele yakınız. Hadi bakalım nasıl yapıyorduk, bir daha yapalım. Gösterin bize. Çok güzel. Şimdi gaza geçebiliriz. Harika. Tekrar durup kalkalım.
Mükemmel, mükemmel. Hiç heyecan, gerginlik yok, değil mi?
Evet.
Çok güzel. Tekrar durup kalkalım. Gaz kullanmadan kalkılabileceğini bilmiyor muydunuz?
Hayır, bilmiyordum.
Güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. Anneniz de burada araçta. O da dizelde daha kolay olmadığını, hatta daha zor olduğunu biliyormuş. Doğru mu Ayşe Hanım?
Evet, evet, ben de dizelde daha zor zannediyordum.
Dizelde daha kolay. Dizelde aracın motor sesi daha fazla olduğu için ayrıyeten de bir avantajı var. Motoru daha iyi duyabiliyorsunuz. Benzinler biraz daha sessiz olduğu için biraz daha zor.
Anladım.
Ve kalkıştaki güçleri biraz daha zayıf.
Evet,
Evet, hemen dönelim. Sonra ikinci vitese geçelim. Bu da benim İETT garajındaki ilk dersim. Bu da güzel oldu, anlamlı oldu.
evet. Her şeyin bir ilki vardır.
Aynen. Bu AVM'nin ismi neydi? Safir. Güzel, buranın trafiği zordu ama buraya gelirken biraz zorlandım. O kadar yolu geldim. Ta Göztepe'den geldim ama son kilometreler, son bir kilometre bayağı bir oyaladı beni. Çok güzel. Dönüşleri de geçiyoruz. Ezin bakalım şu şişeyi ezin. Bakalım. Güzel.
Bilemedim. <laughs>
Ezemediniz. Şimdi lastiğin nerede olduğunu, aracın nerede bittiğini bilmiyorsunuz.
Evet.
Bunun için bant tekniği uyguluyorum ben. Birazdan bantları takınca aracın en sağ burada olduğunu göreceksiniz. En solda burada bir yerde.
Hı.
Bu sefer bakacaksınız ki araç bu kadar çok yer kaplamıyor. Gözüktüğü gibi değil. Bu sefer tekerin yerini de bileceksiniz. İstediğiniz gibi her şeyi ezebileceksiniz. İkiye alalım vitesi. Vitese bakmadınız. Gayet iyi. Demek ki oluyor. <laughs> Yavaşlayalım.
Neyse, şuradan geç.
Kornanızı da en yakın zamanda yaptırmanız lazım. Bu hiç güvenli değil. Şimdi kaldırıma mı çıkıyorsunuz?
Evet.
Çıkmadınız. Son anda kurtardınız. Süper.
Evet.
Evet. Vites değiştirmelerimiz de iyi. Her şey yolunda. Bravo. Mine Hanım durun, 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 durun. Sonuna kadar fren istiyoruz.
Allah.
Aracın frenlerini deneyeceğiz ve ne kadar kısa mesafede durduğumuzu öğrenmemiz lazım. Sonuna kadar fren. Bütün gücünüzle. Bu çok önemli sizin için. Ve şunu anlamanız lazım. Ya ben problem olduğunda bu kadar çabuk durabiliyorum. Eğer fren sıkmanız uygunsa sonuna kadar fren sıkın. Çoğu insan sürücü kursları öğretmediği için fren yapmayı bilmiyor ve böyle yıllarca araç kullanıyor.
Evet.
Ayşe Hanım, eminim siz de hiç bunu yapmadınız.
Aynen ama ben 5 senedir hiç arabaya oturmadım ben de. Aynı şimdi bunu da öğreniyorum sizden.
Çok güzel. 5 sene önce ne kadar kullandınız toplamda?
5 sene önce kullanıyordum yani. Otomatik kullanıyordum.
10 sene rahat kullandım.
Tabii 10 sene
10 sene kullandınız. Hiç ani frene basmadınız.
basmışımdır tabii ki de.
Kaza <laughs> anında belki.
Hatırlamıyorum.
Ya, tampon, iki tane tampon kırdım.
Aha, çok güzel.
Evet,
Belki de sırf bunu bilmediğiniz için kırdınız. Hadi bakalım.
belki de.
Şimdi Mine Hanım'la sonuna kadar fren yapacağız ama görmem lazım ayağınızı sonuna kadar. Hadi bakalım.
Tamam.
Güzel bir kalkış yapın bakalım, bize gösterin. Çok güzel. Kalkışlarda gayet iyiyiz. Debriyajı daha iyi kavradık.
Evet.
İlk başladığımızda aracın debriyajında sorun var diyorduk. Doğru mu?
Evet. Hatta stop ettim.
Aynen. Meğersem sıkıntı yokmuş. Debriyajda bir problem yokmuş. Yolun ortasından gidelim. O girmeyin o duvar uç yere.
Şurası mı?
Evet, burada hızlanalım bakalım. Buradan araç gelmeyecek belli.
Hızlanın. Motosiklet üstünüze geliyor. Durun, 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 durun. Çok güzel. Harika.
Oo, bayağı iyi duruyor, evet.
Durabiliyoruz değil mi? Süper. Hadi kalkalım. Daha hızlıyken yapacağız bunu şimdi de. Sakinliğiniz çok iyi. Araç kullanırken serin kanlı olmak çok önemli.
Evet.
Bu özelliğiniz çok iyi. Panik yapmayacağınız belli. Bir selektör yapın. Çok güzel. Onu da öğrenelim. Harika. Hızlanalım bakalım. Hızlanın. Yolu ortalayın. Ayşe Hanım hazır olun. Ortalayın. Hızlanın, hızlanın, hızlanın. Durun, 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 durun. Sonuna kadar, sonuna kadar. Çektiniz ayağınızı bir ara sanki. Doğru mu?
Evet, <laughs> biraz çektim.
Çekmeyin. Çekmeyin. Bu sizin için çok önemli. Hayati önem taşıyan bir şey.
Ha, tamam.
Ve araba hiçbir zararı yok. Bu sizin için hayatınıza
Evet, arabaya zarar var mı diye düşündüm.
asla zararı yok. Bundan emin olun.
Tamam.
Araca asla zararı yok. Eğer siz bunu yapmazsanız araca siz zarar vereceksiniz. Fren yapmayı bilmediğiniz için.
Tamam.
Nasıl anneniz tampon kırmış, siz motor patlatacaksınız. Hadi kalkalım bakalım. Hiçbir zarar yok. Bundan emin olun. Tekerleklerin kilitlenmesi de çok kolay bir ihtimal değil. Çünkü arabada ABS var, her türlü önlem var.
Tamam.
Araç kontrolden de çıkmayacak. O içinize öyle bir hissiyat oluşuyor mu?
Evet, böyle bir ses geliyor hani kayacakmış gibi.
Hı hı. Kayacakmış gibi kaymayacak. O konuda emin olun. Çünkü zemin toprak değil ve zemin ıslak değil.
Tamam.
Hadi bakalım. Durun, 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 durun. Çok güzel. Araç çok hızlı durabiliyor değil mi? Güzel.
Evet, bu sefer sonuna kadar bastım.
Harika. Şimdi
Buyurun.
Eğitim yapmak yasak.
Öyle mi?
Burası eğitim alanı değil abi. Birine vurdun ne yapacağım burada?
Vurma.
şöyle ki birine vuracak şeyi öyle bir ihtimale almıyoruz.
Hayır yok da yani burası yasak. Burası YTD peronları.
Doğru. Doğrudur. Nereye gitsek biz? Yer bulamadık kendimize.
Evet.
Trafikte de gidecek yer yok. Trafik o kadar yoğun ki.
Vallahi onu ben bilmem.
Evet.
Ama burada yasak.
Evet. Şimdi bir iki ani fren yaptık. Siz de doğal olarak tedirgin oldunuz.
Tedirgin oldu da vatandaş gidiyor. Yani birine vurursunuz Allah korusun daha bunun altında kalkamazsın. Çünkü bu
Yok, çok dikkatliyim ama o konuda.
Öyle bir ihtimali yok. Biz şu an sadece
ya ihtimali yok da yasak yani burada.
Doğru, doğru. Siz de haklısınız.
Kameralar hepsi çekiyor zaten.
Siz de haklısınız.
Burası kamera altında.
Haklısınız. Doğru, doğru.
Hmm.
Tamam, biz kendimize daha iyi bir yer bulalım o zaman. Çok sağ olun. Haklı beyefendi. Şimdi kendisi zan altında kalıyor.
Nereye gidiyoruz o zaman?
Nereye gidiyoruz? Evet, İETT garajından çıkarıldık Mine Hanım'la. Nereye gidiyoruz Ayşe Hanım?
Gültepe'ye doğru gidiyor.
Gültepe'ye doğru gidiyoruz. 2 yıllık ehliyetimiz var. İlk defa kullanıyoruz. Doğru mu? İlk trafik tecrübemiz var.
Evet, doğru.
Tamam. Sola mı dönüyoruz?
Şu an yol boş Allah'tan. Hep düz gidiyorum.
Evet, burası çok doluydu. Bir saat önce burası kabus gibiydi. Hatta bir saat de değil, 40 dakika önce. Gayet güzel.
Sakın önüme atlamayın.
Heyecan var mı?
Yok.
Tamam, süper. Çok tedirgin olduğunuzu alacağım zaten aracı sizden. Daha bir günlük araç, hırpalamayalım, çarpmayalım. Aracın sağını biliyorsunuz nerede olduğunu, ona göre yaklaşabilirsiniz. Sağdaki cüzdana kadar yaklaşın. Harika. Çok rahat olun, rahat olun. Döndünüz bile, bitti. Bu kadar. Motosiklet var, hiç sorun değil. Herkes sizden tecrübeli, unutmayın. Sizin hatanızı onlar kapatacaklar. Çok gerilmenize gerek yok.
Çok güzel. Duralım ve bekleyelim. Bekleyelim. Arkadan korna çalsa bile hiç sıkıntı yok. Biz de çalacağız. O çalacak, biz de çalacağız. Hiç sorun yok. Yol verdik, bekliyoruz. Güzel. Yavaşça kalkalım. Hiç gaz kullanmadan. El freni bende, rahat olun. Gayet iyisiniz. Süper.
Buradan gidiş yok ya.
Kuralları öğrendiniz, öğretmeye başladınız ama. Bu da güzel. Güzel, uygun bir ortam. Çok şey bir akan bir trafik değil. Burada defalarca dur kalk yapacaksınız. Bu da güzel.
Evet, aslında.
Hatta yol baya baya kapalı. Şimdi annenizin burada olması da çok iyi. Ayşe Hanım, sonuçta sorumluluk sizde. Bende değil. Kendimi rahat hissedebiliyorum.
Evet.
Doğru mu?
<laughs> Doğrudur.
Sizin kararınız.
Doğrudur.
Harika. Araç da benim değil. O da güzel.
Evet.
Tamam, o zaman basın gaza. <laughs> Mine Hanım.
O kadar da değil yani. O kadar da değil.
<laughs> Kaldırımdan gidelim hadi. Hızlanın. <laughs> Güzel güzel yapacaksınız. Rahat olun. Üzerinize şey biriktirmeyin. Stres biriktirmeyin. Aynen böyle. Hadi bakalım biraz hızlanın. Kornalar size değil, unutmayın. Minibüs yolcu için korna çalacak. Taksi yolcu için çalacak. Birbirlerini istemeyecekler. Size değil. Yeni durun, o oraya girsin.
Bak bu buraya girecek mesela.
Yeni sürücüler bütün kornaları üzerine alınırlar. Ama size değil o kornalar, emin olun.
Tamam.
Sizinle ilgisi yok. %90'ı başka yerlere o kornalar. Hatta siz de korna çalın. Keyfine. Heh,
Ama ses biraz daha yüksek çıktı sanki.
<laughs>
Olsa olsa açılacak herhalde bu konu.
<laughs> Belki de.
Şeyden olmuştur bence. Yan taraf dolu ya, ses bize dönüyor olmalı. Yan taraf boş olmadığı için. Bekleyin, o da girsin. Yol verin bol bol.
Geçsin de.
Bizim dur kalka ihtiyacımız var. Ben buraları hızlı çekimle güzel bir videoya dönüştürürüm. Evet, 35 dakika sonra trafiğe çıktık. En Yoğun trafiklerden geçtik. Şimdi eğimlerden, yokuş aşağılardan aşağılara gidiyoruz. Yokuşlardan aşağı gidiyoruz. Mina'nın özgüven çok iyi. Yolun sağında kalacağız ve yavaş ineceğiz. Ayşe Hanım, neredeyiz biz şu an?
Şu anda Kağıthane Gültepe'deyiz.
Kağıthaneye gidiyoruz.
Kağıthane Gültepe. Yokuşlarıyla meşhur yerler.
Evet.
Bakalım gerginliğini görelim Mina Hanım'ın. Yüzünü çekelim. Gergin miyiz?
<clears throat> Değilim.
Gerginiz, gerginiz.
<laughs> Değilim.
İyi, süper. Sağdayız. Çok güzel. Yavaşlayalım. O dönsün. Şimdi otobüsten sonra rahat rahat devam ediyoruz. Harika. Şimdi bana bu özgüveni verdiğiniz için şu an buradayız. Siz ilk başladığımız 30 dakikada, yarım saatte bana özgüven vermeseydiniz asla buna izin vermezdim.
Hı.
Baktım sizde serin kanlılık var. Araca hakimiyet var. Panik yapmıyorsunuz. Ve kalkışlar falan her şey mükemmelleşti. Sonra bu seviyelere geldik. Öyle herkese hadi buyurun trafiğe çıkalım diyemiyoruz maalesef. Herkes de bunu yapamıyoruz. Ve aracın sizin olması benim için avantaj. Annenizin araçta olması avantaj. Üzerimde hiçbir baskı, sorumluluk yok. O yüzden de çok rahatım. Çok gerilmiyorum ve fazla yorulmuyorum. Normalde bayağı yorardı beni bu sahneler.
Şu an biri almam.
Alın alın tabii, bir alın. Almasanız olur.
Yani inerken de hı.
Yokuş aşağı araç hızlanacak. Şimdi durun. İkiye alın, tekrar kalkın bakalım. Durun. İkiye alın. Yokuş aşağı olduğu için araç kendi hızlanıyor zaten.
Hı. Çok rahat kalkıyor hem de.
Evet, kendisi hızlanıyor zaten.
Şuradan döneceğim ben ama.
Aşağı mı ineceğiz?
Evet.
Harika. Çok da keyifli yerler. Önemsemeyin arkadakileri. Önemsemeyin. Size ne demiştim? Arka umurunuzda olmayacak. Belki siz şu an rahatsızsınız. Kalbiniz ağrıyor, karnınız ağrıyor, mideniz ağrıyor. Durun, yavaşlayın. Öndekine çarpacaksınız.
Şuraya geçeceğim ama
Geçin. Yol sol sizin hakkınız. Çıkın sola lütfen, çıkın. Arkadakiler gerilmiyor. Siz geriliyorsunuz. Onlarda bir gerginlik yok.
onlar beni geliyor işte.
Hayır, siz kendi kendinize geriyorsunuz. Size korna çalmıyorlar. Selektör yapmıyorlar. Sıkıntı ne?
Korna çaldı.
Kornaya kimse basmıyor. Bassa da sıkıntı değil. Uzun uzun basması, hakaret eder gibi basması lazım.
Hı.
Öyle bir kornayla asla. İşte o kadar alışırız ki bakın herkes birbirine korna çalıyor. Ne demiştik? Kornaları üzerinize alınmayın. Biz çok seviyoruz kornayı. Aynen. Yavaş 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 dönün. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. İnip bizi dövemez. Rahat olun.
Dövdü.
Şimdi sağa sinyal vereceksiniz. Ona yol verin bakalım nereye gidecek. Sağa yanaşın. Yanaşın buraya. Gitsin bakalım nereye gidiyor. İyi. Bakalım nereye gidiyor. İşte gidecek, ileride duracak kendisi de zaten.
Evet, Mine Hanım'la ertesi gün tekrar buluştuk. Günaydın Mine Hanım.
Günaydın.
Yokuş çalışıyoruz. Nereye geldik? Aracı siz getirdiniz.
Şu an Kağıthane'de işte sürücü kurslarının ders verdiği yerdeyiz.
Kağıthane'ye geldik. Yerdeyiz. Kaç dakika? Bir 15-20 dakika yol geldik buraya trafikte. Gayet iyiydiniz. Hiçbir hatanız yok. Şimdi yokuş çalışıyoruz. Yokuşta araç nasıl kaldırılır? Hadi bakalım bize bir gösterin. İster anlatarak, ister anlatmadan.
Yani biraz
El freni çekiyoruz. Aracı durduruyoruz. Siz yapın, ben anlatayım.
tamam, el freni çektik.
Evet, vitesin 1'de olduğuna emin miyiz? Eminiz. Tekrar alalım. Vitesimiz 1'de. Debriyajı bırakıyoruz. Motorun güç üretmesini sağlıyoruz.
Ayağım frende ama şu an
Frenden çektiğiniz araç kaçıyor mu geriye?
kaçıyor.
O zaman el freni biraz daha çekelim. Evet, burada biraz kolumuzun gücü önemli. Bırakalım ayak frenini. Yine mi kaçıyor? Biraz daha el freni çekeceğiz.
Yüksek biraz şey herhalde.
Daha güçlü çekeceğiz. Asılın o freni. Geldiği kadar. Gelmiyor mu? Daha fazla.
Gelmiyor.
Bırakın ayak freni. Kaçıyor. Ben yardımcı olayım. Şimdi bırakın ayak freni. Evet. Demek ki kol gücü lazım. Size biraz body yaptıracağız.
Allah. <laughs> Evet.
Tamam. El freni işin kötüsü indiremeyeceksiniz kolay kolay. Bir deneyelim bakalım. El freni ben indireyim o zaman. Yapalım mı böyle?
Yo, ben deneyeyim.
Deneyin. Bir indirmeyi deneyin.
Olmazsa durabilirim yani.
Şu an indirmeyi deneyin direkt. Çalıştırmadan aracı. İyi oluyormuş. Süper. Çekin sonuna kadar. Asılın böyle. Bırakın bakalım. Ayak. Evet, Mine Hanım'la yokuşlarda araç kaldırmaya çalışıyoruz. El freniyle kaldırışları çalıştık biraz. Şimdi frensiz, el frensiz harika. Tekrar duralım. Yokuş harcamayalım. Tekrar yapalım bakalım. Ayaklara bakalım nasıl yaptığınızı görelim.
Debriyajdan hafif çekiyorum.
Evet, debriyajdan hafif çekiyoruz. Süper. Araç bir santim bile kalkmadı. En iyi kalkışımız da belki de. Harika. Anlatın bakalım. Sizin anlatımınız daha iyi.
Şimdi vites 1'de.
Evet.
Ayağım debriyaj ve frende.
Evet.
Debriyajı kaldırıyorum. Araba titriyor. Sonra gaza veriyorum. Ve debriyajdan hafifçe bırakıyorum.
Süper, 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 süper. 10 dakika önce bunu yapamıyorduk. Bayağı zorlanıyorduk. Şimdi gayet iyi.
Tekrar yapayım. Ne kadar pratik o kadar iyi.
Tekrar yapalım.
Debriyajdan kaldırıyorum. Freni bırakıyorum.
Evet, bir parça kaydırdık. Önemli değil. Duralım hemen. Duralım. Yokuşu öldürmeyelim, yemeyelim. Tekrar yapalım. Şimdi direkt yolu çekiyorum. Gösterin bakalım bize. Önümüzdeki baskıyı artırdık. Çok iyi. Çok azıcık geriye gitti. Birkaç santim hiç önemli değil. Bu kadar olacak. Tebrik ediyorum. Gayet iyisiniz. Demek ki çalışınca oluyormuş.
Teşekkür ederim. Oluyor tabii ki, çalışınca oluyor.
Harika. Hemen şartları iyice zorlayalım dedik. Çok dik bir yokuş bulduk. Felaket bir yokuş. Burada el freni kullanarak kalkış yapacağız. Kalkamazsak bile deneyeceğiz.
Evet.
O yüzden içimiz rahat. El freni ben de çektim.
Tamam.
Ne yapıyorduk? Aracı iyice bağırtıyorduk. Debriyajdan çekiyoruz. Gaza basacağız. Bayağı bir araç bağıracak. Evet. Aynen. Şimdi yavaş yavaş debriyajdan kaldırın. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Wow, kayma.
Durun şimdi. Durun. Debriyaj artı fren. Süper. El freni çektim. Nasıl bir his? Olabiliyor aslında.
Kayıyormuş evet.
Aynen. Debriyajı yavaşça kaldırın. Yavaşça kaldırın. Evet, evet, evet. Gaz, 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 gaz. Durun. Evet, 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 evet. İşte bu. Aynen. Biraz daha debriyaj. Böyle bas çek değil, bas çek değil. Yavaş yavaş. Aynen, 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 aynen. Süper, süper. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.
<laughs>
10 puan, 10 puan, 10 puan. Yavaşlayın şimdi, yavaşlayın. Sakin çıkın buraya. Evet. Seçin bakalım. Sola mı sağa mı?
Sağa çıkalım hadi.
Harika. Oho, çekilin ve Mine Hanım geliyor. <laughs> Patinaj çeke çeke geliyoruz.
Ne ötüyor?
Süper.
Lastikler koptu.
Ne ötüyor?
Süper. El freni.
Hı.
Ben korkumdan el freni bırakamamışım. Süperdik be.
Wow.
Çok iyiydik. Nasıl bir duygu?
Süper.
Bundan daha dik yokuş bulmanız zor biraz İstanbul'da.
<laughs>
Sizin orada çok dik yokuşlar var ama bunun gibisi de zor.
Aynen.
Şimdi ne kadar özgüvenle sürüşünüz. Aynen. Nasıl hızlanıyorsunuz? Nasıl karşıdan gelen aracı umursamadan üzerine gidiyorsunuz? İşte bu yüzden yapıyorum. İnsanlara uç gelen